Yorumlarda keşke maç motorunda gösterseydin de maç motorunda bir görseydik nasıl oluyor maç vesaire diye. Yorumlarınız var. Ben de buna cevaben sizin için bir maç yapacağım e, beta sürümünde. Ben biliyorsunuz hani çok böyle e, maçı tam oynayan değilim. Hep hızlı oynuyorum çünkü kariyer videolarımda bu şekilde yetiştirebiliyoruz. Bu şekil e, hızlandırabiliyoruz. O yüzden çok kullanmıyorum maç motorunu ama ben de merak ettim açıkçası neler oluyor, neler bitiyor, değişiklik vesaire var mı? Onunla geçip şu an sizle birlikte göreceğiz. İlk defa oynayacağım ben de. İlk defa maç yapacağım ve sizlerle hem sizin için hem kendim için kontrol etmiş olacağım. Hadi geçelim ama öncesinde destek olmak için ve gelecek videolarımı kaçırmamak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. İyi seyirler. Barcelona'yla şöyle bir maç deneyeceğiz. Otomatik numara seçimlerini yapıp bir maç bir Barcelona'da deneyelim. Bakalım nasıl olacak. Gerçi deneme sürümü de olsa reklam olabilir. Evet, reklam olmazsa olmazı reklam geldi. Şimdi maç motoruna geçiyoruz ama yine diğeri gibi işte alevleştiğinden önce stat vesaire gösterdiği tarih vesaire, çıkış tünelinden gelişi gösteriyor. Kadrolar vesaire aynı şekil. Sadece işte tema, tamamen temayı, grafikleri biraz şöyle değiştirip götürmüşler karşımıza. Vezo Francesco Bardi Soldado. Yine aynı şekilde şöyle maçın kontroller, kamerası falan hepsi değişebiliyor da biz hiç uğraşmayacağım onlarla. Devam edelim bir. Bakalım goller falan işte pozisyonların şekli nasıl değişmiş. Lewandowski, Lewandowski çevirdi sağa. P o lan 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 kaleciye değdi. Korner. İyi kornerler falan veriyor. Ansu Fati'nin şutu vardı ama Fati'den orta geldi. Şimdi bir kafa savunmadan ve topu uzaklaştırıyorlar Montiel'le. Acaba kontrolü devam ettiriyor mu? Onu merak ediyorum. Topu kapıyor. Da e, sanki biraz uzun gösterdi. Belki de tamamen devamında gösterecek onların. İşte çal, rakibin geliş şekli falan hala e, saçma seviyede şut enteresan. Yani yine o çalımlar falan oluyor. Saçma sapan adamın içinden geçip adama çarpıp ya da işte enteresan kayma işleri.
Ya, maç motorunda sanki çok da bir değişiklik göremeyeceğiz gibi ama. Hop kaptı. İçinden geçti. Vurdu. Kaleci çeliyor burada ha. Kaleciler biraz aktif rol oynamaya başlamış herhalde. Devam edecek mi pozisyon yoksa bitecek mi orada? Bitiriyor. Evet bitiriyor. Top kaptırıp bitiriyor. Yani veri çok böyle o kaleci mi kurtardı onu? Ya çok ciddi bir değişiklik yok. Sadece biraz kalecilerin fonksiyonunu arttırmışlar herhalde. Kaleciler müdahale ediyor. Levante'nin kalecisi asist mi yaptı lan? Yok, kalecimiz Ter Stegen. Yalnız kaleciler ışınlanmaya <laughs> devam ediyor. Sanki değişiklik yok gibi ama siz ne diyorsunuz arkadaşlar? Frikik mi? O Mustafa ile konuşuyor hakem. Frikik kullanacağız da hakem orada muhabbeti bittikten sonra orta geldi. Top rakip savunmada. Yani çok ciddi bir değişiklik görünmüyor. Ama yine de sabırla izleyelim. Belki ekstra bir şey çıkar. Dembele işlerinden geçti, verdi dışa. Gavi bilek hareketi sağa sola, rakibe takıldı ama. Oha. Onu nasıl attı lan? Dur bakayım mı? Gavi tamam, hadi burada bir fake gibi bir şey olmuş. Çalım tamam, hani bu kadar simülasyonda normal. Ama devamında top kaleye nasıl gitti? Tam zamanında geldin ekrana be. Hah. Dembele nasıl vurmuş onu merak ediyorum. Ha, Dembele zaten arada önünde kalmış. Direkt düz vurmuş. Ben rakibe top boşa rakibe düştü sandım. O yüzden o kadar şaşırdım. Şimdi onlar frikik atacak. Bakalım frikikler de direkt gol oluyor mu? O mesafeden olur normalde. Ona da. Ya şu frikikler falan çok saçma olmamış sizce de ya. Orada artık eskiden kaleye basarlardı. Şimdi basmıyorlar. Dembele kaleci üstüne. Cardenas. Yani enteresan. Şu maç motorunu falan biraz değiştirebilirlerdi. Şu çalımları falan biraz daha. Ya şu oyunu yüz elli yedi megabit değil de megabyte. altı yüz yedi yüz yapın ama şu nitelikler falan biraz bir yüklenin be. Yani daha iyi olabilirdi. Çok kötü demiyorum ama net bir şekilde daha iyi olabilirdi. Ama daha iyi olabilir. Roberto nerede?
Daha iyi, daha zevkli olabilirmiş. Rakiplerin bakalım paslar falan nasıl geçecek. Yani adrese teslim güzel. Şu ataklara lafım yok. Pasta güzel, şiddetli olarak oyuncunun erkenden oraya mesafe kat etmesi falan güzel. Ama işte mesela şurada gelen topu savunma kaleci yenir. Yani güzel, sanki böyle bir tık şey yapmışlar. Bir tık daha böyle paslarda veya tercihlerde sanki değişiklik olmuş. Oyuncuların işte şut veya işte pas tercihleri falan değişmiş gibi. Köşe vuruşları da genelde hep karşılandı savunma tarafından. Dönen topları tekrar devam edip ikinci pozisyonu yakalıyorlar mı onu merak ediyorum. Mesela şu an ev sahibi yakalayacak mı? Yakaladı. He. Bak golü bile öyle buldu. Eskiden bu şekil gol olmuyordu. Ee, ya ben hiç denk gelmedim. Oyuncular da kayarak geliyor bu arada. Ben hiç denk gelmedim. Korner olduğu zaman top uzaklaştı ya, o şekil o şekilde bir şekil gidiyordu top. Yani geri oyuncu da gelse vuruyordu. Savunmadan sekip uzuyordu gidiyordu. Ama burada tekrarlayıp golü attılar. Biraz kontra atak kovalayacağım. Ya şöyle ee, özellikle bu pozisyon bittiği zaman şu şekilde mesela rakip kaleye kadar gider mi top? Öyle kontroller görecek miyim onu merak ediyorum. Ya da benim kullandığım kornerlerde, frikiklerde savunma alıp hücuma kadar gidebilecek mi? Bunların analizini merak ediyorum. Hani böyle şeylerle karşılaşacağız mı acaba? Heh, mesela şu Depay yok. Yani kaç tane korner kullandı? Bir tanesinde devamında gol atıldı. Yani pozisyon tekrarı oldu. Onu ben ilk defa gördüm. Bilmiyorum, siz de yorumlara yazın öyle bir şey varsa. yirmi ikide denk geldiyseniz ben hiç gelmedim. Aman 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 aman. Evet, kalecinin bacaklarına çok top çarpıyor ha. Hızlandıralım biraz biraz maçı. Başladı abi. Dembele sen Ferran Torres de değişmedi mi lan? Unuttuk bunu herhalde.
Oh, ya, ya, ya. Maç motorunu merak ettik. Ben de çok merak ettim ama işte arkadaşlar sanki maç motorunda çok da bir değişim var mı bilmiyorum. Mesela orada Depay rakibin üstüne gidiyor. Bırak aradan artık. O kadar sürmene gerek yok. Bırak sağ sende. Oo. Çok müthiş bir gol. Gol de güzelmiş ha. Bu vuruş tekniği de güzel. Yani yanma vermeyip enteresan. Fena. Depay, Dembele, Montiel. Maç bitti bitecek. Kontrayı hala göster göremedik arkadaşlar. Kontradan kaleye kadar giden bir pozisyon daha göremedik. Hücum oyuncularımız çok güzel. Gomez kontrada kaptı topu gidiyor. Solunda adam var. Mesela şurada vermemesi çok saçma değil mi sizce de? Orada arkadaşın önüne bırakmaması sizce de çok saçma değil mi yani? Vallahi ilginç. Ronald Araujo. Oo, kornerlerden güzel gol oluyor ha. Bakayım nasıl vurdu. Dembele dönerek gelen top çat diye kafayı net vurmuş. Kale arkasından görüntüsü olacak mı ya? Çok merak. Heh. Top şimdi geldi. Araujo. Güzel olmuş bak bu kafa. Ben genelde biliyorsunuz kariyer videoları yaptığım için hep hızlı maç gidiyorum. Bu golleri de çok görmememiz normal. Belki eski sezonda da vardır. Ben görmemişimdir. Şaşırdığım zaman sizi şaşırtmasın. Gerçekten görmemişimdir. Bu şekil bir maç attık. Motor çok da şey değilmiş arkadaşlar. Güzel olmamış gördüğümüz kadarıyla. Top orada bitecek. Pedro düdük. Evet, Pedri'den sonra düdük geldi. Maç biter. Çok da bir şeye yaramaz. Çok da bir değişiklik görmedik. Yani ben şu videoyu sırf soruyorsunuz. Ee, test olmuş olsun diye yaptım. Hmm, ama yani çok da beklediğimiz gibi bir şeyler olmamış burada da, onu söyleyeyim. Yani bence bu kadar. Beklediğim gibi mi değil mi? Hadi bakalım. Çok da bir şey yokmuş. Yani boşuna merak etmişiz. Bu kadar e, bir on dakika zamanımı aldı. Değdi mi? Değmedi ama en azından bilgilenmiş oldunuz. Belki sizin için değmiştir, sorunuza cevap buldu ama beni açıkçası tatmin etmedi. Videolarımın devamını kaçırmamak ve bana destek olmak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.